Arkadaşlar merhaba. Bekdaş Hoca kanalında tekrar birlikteyiz. Analitik geometri videoları çekmeye devam ediyoruz. Üçüncü videomuzdayız. Bu bölümde doğruların birbirine göre durumları ile başlıyoruz. Şimdi D bir ve D iki doğrularımız, birincisi A bir x artı B bir y artı C bir eşittir sıfır. İkincisi de A iki x artı B iki y artı C iki eşittir sıfır şeklinde olsun. Eğer A birin A ikiye oranı B birin B ikiye oranına eşitse doğrularımız paraleldir. Ama C bir C ikiye C birin C ikiye oranına eşit olmayacak. O da eşit olursa çakışık olacak. Hemen bir alt tarafta dikkat edin. A bir bölü A iki eşittir B bir bölü B iki eşittir C bir bölü C iki ise doğrular çakışıktır. İlk ikisi birbirine eşitse sadece paraleldir. Neden? Çünkü eğim bulurken biz x'in ve y'nin katsayı, katsayılarıyla e, eğimi buluyoruz. E, o halde e, paralel doğruların eğimleri birbirine eşit olduğuna göre bunların oranları da birbirine eşit olması gerekiyor. Başka ne var? Bir de, bir de doğruların kesişmesinden bahsedelim. Eğer doğrular paralel değilse nedir? Kesişiyor demektir. Yani ilk maddemizin e, olumsuzunu alacağız. A bir bölü A iki eşit değildir B bir bölü B iki ise doğrular kesişir. Eğer iki doğrunun kesim noktası soruluyorsa biz bu iki doğruyu ortak çözüm yapacağız. Ortak noktayı bulmak için yani ortak çözüm yapmamız gerekir. Doğrularımız biraz bir daha söyleyelim. Doğrularımız birbirine paralelse eğimler eşit. Eğer dik ise eğimler çarpımı eksi birdir. Evet. Bir soruyla devam edelim bu bölüme. D bir doğrusu dört x artı B y artı yedi eşittir sıfır. D iki doğrusu A on iki x eksi dokuz y artı altı eşittir sıfır. D üç doğrusu da A x artı sekiz y artı on eşittir sıfır. Burada D bir D ikiye paralel, D bir de D üçe dik olduğuna göre A ve B'nin toplamı kaçtır şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar D bir D ikiye paralel ise o zaman D bir ve D iki doğrularında bakın dört bölü on iki katsayılar oranlıyorum. B bölü eksi dokuza eşit olmalı. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yapıp işlemi yapacak olursak B eşittir eksi üç bulunur. Diğer tarafa geçelim. D bir ve D iki, D üç birbirine dikmiş. O zaman eğimler çarpımı lazım bize. Çünkü eğimler çarpımı eksi bir demiştik. Bunlar bunu bulabilmek için de önce eğimleri bulmamız gerekiyor. Şimdi burada D bir doğrusunun eğimini bir bulalım. Eğim bir diyelim buna da eşittir. Bakın y'yi çekmemiz gerekiyor. Sonra x'in katsayısına bakmamız gerekiyor. dört x karşıya attığımız zaman eksi dört x olacak. Her iki tarafı b'ye böldüğümüz zaman da eksi dört bölü e, Her iki taraf eksi dört bölü b olacaktır. O zaman eğimimiz burada eksi dört bölü b olur. Diğerine bakıyorum. Yani üçüncünün eğimine bakıyorum. Aynı şekilde aynı şeyi düşünüyorum. A x'i karşıya gönderiyorum. Buradan da eğim iki eşittir. Bakın bunu karşıya gönderirsem eksi a bölü sekiz olur. Bakın bir daha tekrar edelim. Karşı tarafa attık. Evet. Eksi a bölü sekiz nedir? Eğimimiz olur. Şimdi ne soruluyordu bize? Bakın eğimler çarpımının eksi bir olması gerektiğini söyledik biraz önce. M bir çarpı M iki eşittir eksi bir diyorum. Eğimi yazıyorum. Eksi dört bölü b. Buradaki eğimi yazıyorum. Eksi a bölü sekiz eşittir eksi birmiş. O halde buradan, buradan e, hemen şöyle sadeleştirmeleri yapacak olursak arkadaşlar. Şuradan bakın şöyle ne yapar? E, iki yapar. Eksi ile eksinin çarpımı e, artı yapar. Ama karşı tarafta eksi, dikkat edin buradan. Hemen şurada kalanları bir yazayım ben. Bakın a bölü iki b kaldı. A bölü iki b eşittir eksi bir oldu. Ee, burada e, hemen şöyle bakalım. B'de eksi üçtü. Yerine yazacak olursak a bölü eksi altı bakın. Eksi altı eşittir eksi bir olur. Yani a eşittir altı bulunur. Devam edelim. Şimdi bize A verildi. A'yı bulduk. B'yi bulduk. Bize sorulan soruya bakalım. A artı B. O zaman A dediğimiz değer altı idi. B'yi de eksi üç bulmuştuk. Bunları toplayacak olursak da üç elde ederiz. Şıklara bakarsak B seçeneği doğru seçeneğimiz olacaktır. Yaptığımız işlemi şöyle kısaca tekrar edeceğiz, edersek. Bakın D bir D ikiye paralelse ne dedik? Katsayılar oranları birbirine eşit. Buradan B'yi bulduk. D bir D üçe dik ise eğimler çarpımı eksi bir olacak. Önce eğimleri bulduk. Eğimleri bulurken y'leri çektik. X'lerin katsayısını aldık. Daha sonra onları çarptığımız ve eksi bire eşitlediğimiz zaman karşımıza A'da çıkmış oldu. Daha sonra da toplamış olduk. Başka bir soruyla devam edelim. Dik koordinat sisteminde D bir ve D iki doğrularının eksenleri kestiği noktalar verilmiştir. Buna göre diyor doğruların kesim noktası K'nın koordinatları toplamı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iki doğrunun kesim noktasını bulabilmemiz için ortak çözmemiz gerekir demiştik. Ortak çözebilmek için denklemlere ihtiyacımız var. Önce D birin denklemini bulalım. Bakın eksenleri kestiği noktalar belli. O halde x'in altına eksi biri, y'nin altına biri yazıp bire eşitlerim toplayıp. O zaman buradan işlemi yapacak olursam şöyle bir denklem elde ederiz. Hatta y olarak da çekelim. Karşı tarafa atalım. X artı bir olsun.
D ikiye bakalım şimdi. Aynı şekilde eksenleri kestiği noktalar belli bakın. X bölü üç artı y bölü iki eşittir bir diyelim. Hemen payda işleyip işlem yapacak olursak iki x artı üç c içler dışlar çarpımı da yaparsak altı olur. Buradan üç c eşittir eksi iki x artı altı olur. Burayı da üç c yapalım, kolay olsun. üç x artı üç olur. O halde ortak çözeceksek bu ikisini eşitlememiz gerekiyor. Yani üç x artı üç eksi iki x artı altıya eşit olur. iki x'i gönderiyorum karşıya, beş x oldu. üçü karşıya gönderiyorum, eksi olarak gitti, üç oldu. O halde x eşittir üç bölü beş oldu. O halde y'yi de herhangi birinden bulacak olursak y eşittir x artı bir demiştik. Y eşittir bakın üç bölü beş artı bir. Buradan hemen yan taraftan devam edelim. Y eşittir beş bölü beş kabul edersek sekiz bölü beş de bu bulunur. Bize sorulan soru nedir? K'nın koordinatları toplamı nedir diyor. O halde, o halde arkadaşlar hemen onu da bulalım. X artı y soruluyor. X üç bölü beş, y de beş bölü sekiz bölü beş. O halde toplayacak olursak şöyle biraz çekelim. Toplayacak olursak on bir bölü beş buluruz. O halde x artı y yani k'nın koordinatları on bir bölü beş olacaktır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir noktanın bir doğruya uzaklığı bölümündeyiz. Şimdi bir doğru, bir noktanın bir doğruya uzaklığını bulabilmek için bize doğrunun denklemi lazım öncelikli olarak. Doğrunun denklemini eşittir sıfır şeklinde yazmamız gerekiyor önce. Ee, bakın dikkat ederseniz şuradaki formülde mutlak değer içerisinde doğrunun denklemi yazılmış. X yerine noktamızın x değeri, y yerine de noktamızın, bakın noktamızın y değeri yazılmış. Paydaya da kök içerisinde yine x'in ve y'nin katsayılarının karelerinin toplamı yazacağız. Yani bir noktanın bir doğruya uzaklığını bulurken yapacağımız hareket mutlak değer içerisinde a x bir artı b y bir artı c bölü kök içerisinde a kare artı b kare olacaktır. Hemen bununla ilgili bir soru çözelim. D doğrusu eksenleri A sıfır üç ve B dört sıfır noktalarında kesmektedir. Yukarıdaki verilere göre P üç yedi noktasının D doğrusuna uzaklığı kaç birimdir diyoruz. Şimdi arkadaşlar bir noktanın bir doğruya uzaklığını bulabilmek için bakın şöyle bir dik çiziyorum. Doğrumuz bu. Ama bu doğrunun denklemi lazım bize. Önce bu doğrunun denklemini bulalım. Bakın A noktası sıfıra üçmüş. Yani şurası üç. B noktası dörde sıfır. Burası da dörtmüş. Hemen eğimin eksi olduğunu görüyoruz. Ya da direkt e, Şeyden gidelim. Eksenleri kestiği noktalardan gidelim. X bölü dört artı y bölü üç eşittir bir olacaktır bizim denklemimiz. Buradan bakın üç x artı dört y eşittir on iki bulunur. Ne demiştik? Eşittir sıfır şeklinde getireceğiz. üç x artı dört y eksi on iki eşittir sıfır bizim denklemimiz olur. Şimdi D uzaklığına bakacağız. Şimdi ne demiştik? Mutlak değer içerisinde üç yazdım. X gördüğüm yere noktanın x'ini artı dört yazdım. Y gördüğüm yere noktamızın y değerini yazdım. Eksi on iki bölü hemen katsayıların kareleri toplamı. O halde yukarıyı halledecek olursak üç kere üç dokuz, dört yedi yirmi sekiz, dokuz artı yirmi sekiz eksi on iki bölü bölü üçün karesi artı dördün karesi ne yapar? yirmi beş yapar. Hemen D eşittir. Yukarıya bakalım. yirmi sekiz, otuz yedi, on iki çıkacak olursa arkadaşlar yirmi beş kalacak. Aşağısı da beş olur. O halde buradan D eşittir beş bulunur. Yani bu noktanın bu doğruya uzaklığı beş bulunmuş olur. B seçeneği doğru seçeneğimizdir. Şimdi paralel iki doğrunun arasındaki uzaklığa gelelim. Şimdi doğrularımız birbirine paralel olduğuna göre her ikisi de ax artı by, ax artı by şeklinde başlar. Farklı olan nedir? C bir ve C iki. Şimdi arkadaşlar biraz önceki noktanın doğruya uzaklığıyla çok benzer tarafı vardır. Bunları birbirinden çıkardığımız zaman zaten ax ve by'ler gidecektir. C bir ile C ikinin farkı kalacaktır. Dikkat edin. Sadece burada C bir eksi C iki ya da C iki eksi C bir fark etmez. Bunu yazıyoruz. Paydası aynen kalıyor. Yani biraz önceki gördüğümüz formülle birebir aynıdır. Hemen bir örnekle pekiştirelim. Bakın şimdi köşeleri bu ve bu, yani üç x eksi dört y eksi bir eşittir sıfır ve üç x eksi dört y artı on dokuz eşittir sıfır doğruları üzerinde olan bir eşkenar üçgenin çevresi kaç birimdir? Şimdi bakın bu doğruların paralel mi değil mi olduğuna bakalım. X'in katsayısı burada üç, burada da üç. üçün üçe bölümü bir. Burada eksi dört, burada da eksi dört. Onların bölümü de bir. O halde bunlar birbirine eşit olduğuna göre doğrular paraleldir. Paraleldir diyoruz. Hemen paralelse taslak bir şekil çizelim. Şöyle bir şekil çizdim. Birinci doğrumuz üç x eksi dört y eksi bir eşittir sıfır olsun. Diğeri de üç x eksi dört y artı on dokuz eşittir sıfır olsun. Şimdi söylenen nedir? Bunların üzerinde, köşeleri bunların üzerinde olan bir eşkenar üçgeninden bahsediliyor. Yani üçgenimiz ya şöyle ya da şöyle. O zaman bunun bir tanesini alalım. Mesela şunu alalım biz. Fark etmez. A, B, C noktaları diyelim.
Şimdi arkadaşlar biz bu üçgenin eşkenar üçgen olduğu söylenmiş. Bu üçgenin çevresini bulabilmemiz için bir kenarını bulmamız gerekiyor. Ama bu bilgilerle biz bu üçgenin bir kenarını bulamayız. Ama yüksekliğini bulabiliriz. Yükseklik dediğimiz bakın iki doğru arasındaki uzaklıktır. Önce yüksekliği bulalım. H eşittir. Bakın H eşittir. Ne yapıyorum? Mutlak değer içerisinde üç x, bakın üç x demeyelim artık bunlar gidecek. Şuradan ne yapıyorum? on dokuz eksi eksi bir diyorum. Aradaki farkı alıyorum. Sonra paydaya geldim. Katsayıların kareleri toplamı. Ne yapar? Eksi dördün karesi. Evet. H eşittir yukarısı yirmi çıkacak. Aşağısı da beş çıkacak. O halde buradan H eşittir dört bulunur. Yani eşkenar üçgenin yüksekliğini bulduk. Haydi hatırlayalım. Eşkenar üçgenin, eş, eşkenar üçgenin yükseklik bağıntısını. A kök üç bölü iki idi. O zaman dört buna eşitmiş. Yani eşittir dört diyorum. A kök üç içler dışlar çarpımı yaparsanız sekiz. A da sekiz bölü kök üç olur. Yani A paydayı da şöyle genişletirsek sekiz kök üç bölü üç olur. Pekala. Bize sorulan soru ne? Üçgenin çevresi. Çevre burada üç A'dır. Yani üç çarpı sekiz kök üç bölü üçtür. üçleri de sadeleştirirsek sekiz kök üç bulunacaktır. O halde doğru seçeneğimiz de E seçeneği olacaktır. Evet, kesişen iki doğru arasındaki açı ve tanjant değeri bölümüne geldik. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim. Önce şöyle bir bilgiye bakalım. Bize bizim eğimleri bulabilmemiz için bir kere x ekseni ile pozitif yönünü yaptığı açılar lazımdı. Burada beta olsun, burada da alfa olsun. Şuraya da teta diyelim. Bu iki doğru arasındaki açımıza dikkat ederseniz teta oldu. Şimdi biz bu teta'yı nasıl buluruz? Bakın bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit idi. O zaman beta buradan alfa artı teta'dır. Eğer teta'yı burada çekecek olursak da ne yapar? Teta eşittir beta eksi alfa olur. Şimdi ne yapacağız? Biz tanjant lazım bize. Tanjant lazım. Her iki tarafın tanjantını aldığımız zaman, yani tanjant teta eşittir tanjant beta eksi alfa aldığımız zaman toplam fark formüllerini hatırlayalım. Tanjant B eksi tanjant beta eksi tanjant alfa bölü bir artı tanjant beta çarpı tanjant alfa olur. Buradan arkadaşlar tanjant beta'nın bu doğrunun eğimi olduğunu biliyoruz. Yani M iki. Diğerinin de tanjant alfanın da bu doğrunun eğimi olduğunu biliyoruz. M bir. Yerlerine yazacak olursam M iki eksi M bir bölü bir artı M iki çarpı M bir bize tanjant teta'yı verecektir. Bu bağıntı sonucunda teta'yı ne yaparız? Buluruz. Eğer işlemin sonucu pozitif ise dar açının, negatif ise geniş açının tanjant değeri bulunmuş olur. Çünkü bu iki doğru arasında bir dar açı bir de geniş açı vardır.
Dar açı ile geniş açının tanjantlarının sayısal değerlerini mutlak değerce birbirine eşit olur. Yani birisi eksi bir ise birisi artı bir gibi. Evet. Bir örnekte pekiştirelim. X eksi iki y artı üç eşittir sıfır. X artı üç c eksi beş eşittir sıfır. Doğrular arasındaki geniş açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi biraz önce söylediğimiz formülü kullanacağız. Tanjant alfa eşittir m iki eksi m bir bölü bir artı m bir çarpı m iki formülünü. Onun için önce bir deyimleri bulalım. Hemen birinci denklemimizi alıyorum. X eksi iki y artı üç eşittir sıfırdan y'yi yalnız bırakacak olursam x artı üç eşittir ikiye. Her iki tarafı ikiye bölecek olursak buradan y eşittir bir bölü iki x artı üç bölü iki elde edilir. M bir eşittir buradan x'in katsayısı yani bir bölü iki olacaktır. Diğer denklemimiz x artı üç c eksi beş eşittir sıfır. Buradan üç c'yi yalnız bırakalım. Karşıya atalım diğerlerini. Eksi x artı beş yapar. Her iki tarafı üçe bölecek olursak y eşittir eksi bir bölü üç x artı beş bölü üç elde edilir. Yani buradan da m iki eşittir x'in katsayısına baktığımız zaman eksi bir bölü üç bulunacaktır. Şimdi bağıntımızı yazalım. Tanjant alfa eşittir m iki eksi m bir bölü bir artı m bir çarpı m iki çarpı m bir idi. Hemen yerlerine yazarsak tanjant alfa eşittir m iki eksi bir bölü üç eksi bir bölü iki olacak. bir artı eksi ile eksinin çarpma e, pardon eksi yazalım arayı. Eksi artı var. bir eksi ikisini çarpacak olursak bir bölü altı olur. Devam edelim. Tanjant alfa eşittir. Yukarıda eksi, hemen paydaları eşitlersek şöyle. Buradan eksi iki, buradan eksi üç, eksi beş bölü altı bulunur. Aşağıdan da altı eksi bir bölü, evet altı bölü altı eksi bir bölü altı dersek beş bölü altı bulunur. Yani tanjant alfa eşittir eksi bir bulunur. Şimdi geniş açının ölçüsü sorulmuştu. Evet, dikkat edersek tanjant kırk beş bir idi. Tanjant yüz seksen eksi kırk beş yani yüz otuz beş derecede neydi? Ee, eksi bir idi. O halde buradan hemen zaten sonuç eksi çıktı. Ee, geniş açının tanjantı olduğu belli. O zaman alfa eşittir yüz otuz beş derece diyebiliriz. O halde doğru seçeneğimiz de B seçeneği olacaktır.
Yeni bir soruyla devam edelim arkadaşlar. Doğrular arasındaki diyor iki tane doğrumuz var. Eksi x artı üç c artı dört eşittir sıfır. Eksi iki x artı y eksi beş eşittir sıfır doğrular arasındaki dar açının tanjantı nedir diye sorulmuş. Aynı tür bir soru. Önce eğimleri bulalım. Eksi x artı üç c artı dört eşittir sıfırda y'yi yalnız bırakırsak karşı tarafa atıyorum. X eksi dört. Her iki tarafı üçe bölersek bir bölü üç x eksi dört bölü üç bulunur. Buradan m bir eşittir bir bölü üç diyebiliriz x'in katsayısı. Evet. Eksi iki x artı y eksi beş eşittir sıfır diğer denklemimiz. Buradan y'yi yalnız bırakırsak iki x artı beş olur. Buradan da eğimimiz x'in katsayısı iki bulunacaktır. Hemen yine tanjant alfa diyorum. Eşittir m iki eksi m bir bölü bir artı m iki çarpı m birden hemen tanjant alfa eşittir. Arkadaşlar m iki iki eksi bir bölü üç bölü bir artı ikisini çarparsak iki bölü üç buluruz. Yani tanjant alfa eşittir. Ee, üç, iki, altı, bir çıktı beş bölü üç buradan. Evet, üç bölü üç, dört, beş bölü üç de buradan. O halde tanjant alfa eşittir. İkisi de aynı olduğuna göre nedir? bir bulunur. O halde bize sorulan soruya bakalım. Doğrular arasındaki dar açının tanjantı nedir demiş. Biz de şunu söylemiştik daha önceden. Sonuç pozitif çıkmışsa dar, dar açının tanjantı, negatif çıkmışsa geniş açının tanjantını bulmuş oluruz diye ifade etmiştik. O halde sonucu biz pozitif bulduğumuza göre demek ki bir buradaki bu iki doğru arasındaki dar açının tanjantına eşit imiş. O halde doğru seçeneğimiz de A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, e, bu bölümümüzde sonuna gelmiş olduk. E, analitik geometri konu anlatım konusunun e, son videosuydu. E, başka videolarda buluşmak üzere, hoşça kalın diyorum. Bu arada hatırlatıyorum, abone olmayı unutmuyoruz, takipte kalıyoruz.